Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni bir tarifim var. Bu soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak tam bir şifa kaynağı pırasa çorbası. Evet, yanlış duymadınız, pırasa çorbası. Şimdi birçoğunuz ağzını bükecektir, pırasa mı diyecektir. Pırasa sevmeyenler çünkü çoğunluktadır. Onlardan bir tanesi de benim maalesef. Ama bu şekilde çorbasını, pırasa çorbasını içtikten sonra gerçekten bu çorbanın tiryakisi olacaksınız. Fanı olacaksınız. Hayranı olacaksınız <laughs> artık. Onları gerçekten çok beğeneceksiniz. Pratik, bir o kadar da gerçekten besleyici. Biz çok beğeniyoruz. O yüzden sizinle de paylaşalım istedik. Biraz bizim usul. Yani birçok yerde tarifini ben görmedim. Biz de biraz bir şeyler ekledik. O yüzden gerçekten çok lezzetli diye düşünüyoruz.
Ya, ya da çıkardık.
Malzemelerimizi sayarak başlayalım. Malzemelerimiz: bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı un, bir orta boy soğan, iki adet orta boy havuç rendelenmiş, dört beş dal takribi beş yüz altı yüz gram civarında pırasa, bir miktar et suyu, dört beş kaşık domates suyu, zerdeçal, pul biber, tuz ve karabiber. Şöyle zeytinyağımızı bir iki kaşık kadar zeytinyağımızı ekledik. Zeytinyağımızla soğanlarımızı buluşturduk. Soğanlarımız burada zeytinyağıyla kavrulmaya başlasın. Diğer taraftan iki yemek kaşığı kadar bir zeytinyağı ve buraya da havuçlarımızı atalım. Havuçlarımızı artık kendisine bırakmaya başladı. Soğanlarımız da artık kavruldu. Salçasını verme vakti. Salçasını verdik. Güzelce salçasını yedirelim. Havucu da şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumuzu atalım. Bu lezzetini vermeye başlasın. Evet, gördüğünüz gibi şöyle salçamızı da yedirdik.
Kısık ateşte mi yapıyorsun?
Yok, biraz şu an harlıydı. Şimdi kısığa doğru çekiyoruz.
Hı hı.
Şimdi pırasamızı atıyoruz. Pırasayı buluşturuyoruz. Bunun da ununu verebiliriz. Şöyle bir kaşık unumuz vardı. O unu da şöyle biraz serperek unumuzla birlikte takribi işte unumuz o un kokusunu tamamen kaybedinceye kadar, kavrulana kadar da bir unla birazcık daha kavurmaya devam edeceğiz unumuzu. Bunu da artık altını kısalım. Pırasamızın da tuzunu ve diğer baharatlarını da ekleme zamanı geldi. Buna da şöyle takribi şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar zerdeçalları ne kadar severseniz, yani ne kadar eklemek isterseniz. İlla ki bir zerdeçal koyma zorunluluğu yoktur ama biz zerdeçalı seviyoruz. Sağlıklı bir baharat olduğunu düşünüyorum. Kullanmanızda fayda var. Pul biber bir çay kaşığı koymuyorum tabii ki. Çay kaşığı koyuyorum. Pul biberi seviyoruz. Tabii o da ne kadar koyup koymayacağınız size bağlı. Biraz da karabiber çekelim şöyle. Takribi bir çay kaşığı kadar karabiber yeterli. Evet, havuçlarımız da gayet iyi gözüküyor. Birazcık daha şöyle yağını biraz daha saldığı zaman onun da tamamen kavrulduğu anlamına gelecektir ki bakın şöyle yağını salmaya başladı. Pırasamızı şimdi baharatlarıyla şöyle karıştıralım.
Renklenmeye başladı çorba.
Aynen öyle.
Bir de kuşlarla buluşunca turuncu yeşil birlikteliği.
Havuçlarımız artık buluşmaya hazır. Bunun altını kapatalım.
Havuçlarımızı ekleyelim. Şöyle bir harmanlayalım. Şöyle bir iç içe geçsin. Gördüğünüz gibi artık bütün sebzelerimiz içe geçti. Şimdi buna olmazsa olmazlarımızdan et suyu, bir parça et suyu. Biz ilikli kemikler alıp bunları kaynatıp suyunu alıp ondan sonra dipfrize atıyoruz ve devamlı biz et suyu bulunduruyoruz. Et suyunuz yoksa mutlaka et suyuyla yapın. Gerçekten çok lezzetini katlıyor. Yani diyebilirsiniz ki et su tabletler, bulyonlar o sizin tercihiniz ama biz hani doğal olmadığı için ve hani lezzetini doğallığı vermediği için biz et suyu kullanıyoruz. Et suyu önemli. Bir parça et suyunu attık. beş e, kaşık kadar da bir domates sosu. Daha önce dediğim gibi domates sosunu yoksa sadece salça kullanabilir ya da domates püreleri var marketlerde. Hatta demişim tat gerçekten güzel. Ondan da alıp koyabilirsiniz. Tercih size ait.
Pırasayı ben en çok böyle seviyorum mesela artık.
Ben normalde pırasayı hiç sevmiyordum ama gerçekten pırasayı bununla çok fazla sevmeye başladım ve hani pazardan pırasa alma kısmına döndüm.
Kış sebzesi.
Bunu mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor ve pırasaya bakış açınızı komple değiştiriyor. Şimdi et suları donuk attığımız için onlar biraz şöyle bir suyunu bıraksın, bir çözülsün. Ondan sonra da en son suyunu ekleyeceğiz sıcak olarak. Pişmesini bekleyeceğiz. Çorbanın son bir malzemesi var. Biz aslında onu unuttuk. Tel şehriye.
Kesinlikle öyle. Onu, onu hep ben unuturdum ama
Olsun. Evet, bu sefer ben unuttum. Takribi bir yani üç dört yemek kaşığı koyacağız en son.
demek ki unutuluyor.
Olmazsa olmazlarından bence yani benim açımdan.
Yani ben ekmek yemeden içinde tel şehriye olunca misler gibi bir kase yediğimde doyuveriyorum.
Ha, ben ekmeği, ben ekmeği yine yiyorum ama daha az yiyorum tabii doğal olarak.
<laughs> Doyurucu aynı zamanda bir çorba.
Evet, şöyle baktım. Evet, artık suyumu alabilirim diyor. Suyunu şöyle ekliyoruz. Suyunu şöyle üç dört parmak çıkacak kadar. Yani biraz daha yoğun seviyor olabilirsiniz. Biraz daha sulu seviyor olabilirsiniz. O açıkçası biraz da e, sizin isteğinize bağlı bir kısım. Biz açıkçası ne sulu ne de çok yoğun seviyoruz. Biraz daha böyle orta halli, böyle hafif sulu. Biraz da işte o sebzenin daha yoğunluğunu alarak yemeği tercih ediyoruz.
Yani duruma göre zaten eklenebiliyor su. Kaynamış suyumuz orada kenarda durduğu için.
Aynen öyle. Şimdi buna bir lezzet testi yapacağız doğal olarak. Hani bütün tuzumuz, baharatlarımız yerinde mi, yeterli mi diye. Hepsi yerinde. Tüm baharatlarımız gayet yerinde olmuş. Ve kaynamaya bırakıyoruz.
Kapak.
E, fokurdamaya başlayınca, yani pişmesine bir tık kala tel şehriyeyi atacağız. Tel şehriyeden sonra da beş altı dakika daha ondan sonra pişirmeye devam edeceğiz. Ve sonra kapatacağız. Artık tamamen pişmiş olacaktır. Piştikten sonra bir on beş yirmi dakika arası bir dinlenme izni verirseniz ondan sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Evet, altını da biraz açtık. Kaynamaya başlasın. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çorbamız artık pişmeye son bir tıkı kaldı. Hatta pişti sayılır. Şöyle gördüğünüz gibi. Artık tel şehriyesini de atıp Şöyle iki, iki buçuk oldu. Üç, dört.
Fazla kaçtı bence.
Ben biraz daha fazla seviyorum. Evet, şöyle hafiften de karıştıralım. Bir beş dakika kadar daha kısık ateşte kaynatmaya devam edelim. beş dakika sonra çorbamız hazır olacak. Çorbamız hazır.
Haydi sofraya.
Hadi tabaklara koymaya başlayalım.
Tam istediğin kıvamda olmuş.
Evet. Hepimize afiyet olsun.